Merhaba arkadaşlar, Ayşegülce Fikirler kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zili de açarsanız ve de yorum beğenilerinize bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. Evet arkadaşlar, bugün yine bir farklı bir fikirle karşınızdayım. Fikirlerim hep değişik fikirlerle gelmek istiyorum sizlere. Umarım beğeniyorsunuzdur. Evet, bugün bakın bunu yaptım. Şimdi ben bu böyle kısa kısa parça yaptım. Böyle küçük küçük parçalar yaptım. Bu bir tunus işi. Arkası da böyle kalın bir iple ördüm. Bunu battaniye yap, yapın bence, tavsiye ederim. Bu bir kemer üzerindeydi bu model. Ee, ben de böyle kısa kısa yaptım. Battaniye olarak çok güzel, yumuşacık olur. Bir de bu renkten yaptım. Pembe bakın. Ayrıca bir de e, kahverengi yaptım. Şimdi bu aradaki farkı size göstereceğim. Bakın bu kahverengiyi hemen zincirin üzerine başladım. Düz bir şekilde bakın. Normal tunus işi nasıl başlanırsa öyle başladım. Bakın nasıl kıvrılıyor. Ama bakın bunlar kıvrılmıyor. Neden? Çünkü bunların başlama şekli farklı. Bakın böyle duruyor. Gördüğünüz gibi. Hepsi aynı örnek ama bunu e, düz e, normal tunus işi başlar gibi başladım. Bunları farklı başladım. Şimdi ben e, farklı bir renkten size göstereceğim. Bu kahverengiyi kaldıralım. Pek güzel görünmüyor. Hoşuma gitmedi. Şimdi hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Dediğim gibi bu bir kemer üzerindeydi bu model. E, kemer e, ayrıca valiz valize ip yapmıştılar. Çok güzel kurp yapmışlar. Çok güzel ayarlamalı, hatta şeyini de takmışlar malzemeleri, hani şu tokaları falan öyle takmışlar. Çok güzel duruyordu. Çok beğendim. Ben beğendim. Beğendiğim şeyleri sizinle paylaşmayı seviyorum. Onun için paylaşmak istedim. Şimdi ben de şimdi sarıyla öreceğim. Bakın nasıl başlıyorum. Şöyle çok e, geniş bir şekilde zincir çekeceğim. Yani bu zincirler geniş çekeceğiz. Sıkı çekince o kadar da etkili olmuyor. Dönme işlemini yani. Bakın bu şekilde. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane çektim. Şimdi döndürüyorum. Bakın geriye zinciri döndürdüm. Bunu hatta farklı bir e, tunus işi yaparken de farklı tunus işinin farklı bir modelini yaparken göstermiştim yine. E, bandana ve çiçek yapımında. Bakın bu şekilde. Nereden alıyoruz? Şuradan alıyoruz. Zincirin arkasındaki çevirdik zinciri, arkadan alıyorum ilmekleri. Bakın Bu şekilde yaptığınız zaman dönme oldukça azalıyor. Şimdi geldik buraya. Son ilmeği şöyle yapıyorum. Yani ilk başladığımız zinciri alıyorum. Yani örmüş oldum bunu. Şimdi çekiyorum geriye iki. Evet, tunus işi yapıyoruz ama farklı bir şey, tekniğini tunus işinin. Aslında bu tunus işinin e, tüm bildiğim şeylerini <laughs> bir video olarak çekseydim hiç fena olmazdı. Evet, bildiğiniz tunus işi iki iki geriye geldik, bitirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın normal tunus işini ne yaparız? Buradan alırız değil mi? Hayır, öyle almayacağız. Bakın bu bir ilmek, ilmeğin içinden alıyorum. Böyle takıyorum. Bakın şu arkaya, arkadan tığımı çıkarıp ipimi çekiyorum. Tekrar aynı şekilde her ilmeğin içinden çıkarıyorum. Bu şekilde bunu kare kare yaparak ya da e, tüm olarak başlayıp bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Eminim çok, emin olun çok yumuşacık ve çok güzel duruyor. Kare kare yapıp birleştirebilirsiniz de. E, ayrıca motif birleştirme konusunda çok güzel bir e, teknik gördüm. Onu da size anlatacağım. Şöyle takipte kalırsanız görürsünüz. Çok farklı modeller var. Anlatacağım. Bakın birinci e, ön ilmeğimiz, örneğimiz çıktı ortaya. Şimdi tekrar aynı şekilde. Bakın. Şöyle. Başka bir şeysi yok. Şöyle tutuyorum. Yani bu içte. İçine sokuyorum tığı. Böyle ilme, ilmeği alıp çıkarıyorum. Böyle. Çok kolay bir örülüş şekli var ve zevkli. Diyorum ya, bu bir kemerde. Şeyin valiz e, yapmış kadın. Orijinali bir kemer. Çok hoşuma gitti. Tokalarını falan takmış, ayarlamalı yapmış. E, tokalardan olsaydı e, yapardım ben de ama elimde yok şu anda. Şu yani ayarlamasını falan gösterdim. Şimdi ben e, bu onu söylemeyi unuttum. Bunu mesela o tokanın üzerine başladı kadın. E, kemer tokasının üzerine başladı. Dediğim gibi benim elimde toka olmadığı için ben normal zincire başladım. Ama nasıl başlandığını size gösterdim. Siz e, farklı yerlerde kullanabilirsiniz bunu. En çok battaniyeye yakışır bence. Çünkü yumuşacık. Ben şu anda bebe yünüyle örüyorum. O kadar yumuşak ki denemenizi tavsiye ederim. Ve de çok kolay. Bir günde örebileceğiniz bir battaniye.
Aziz Allah, ezan okunuyor. Videoya da başlamış oldum ama Rabbim affetsin inşallah. Bakın çok güzel oluyor. Arkası da böyle. Şöyle devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ezan okunuyordu. Videomu durdurmak zorunda kaldım. Benim hatam oldu. Saate bakmadan video çekimine başladım. Evet, o arada da ördüm. Bakın bu kadarca. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi sanki tığla örülmüş, pardon şişle örülmüş düz örgü gibi. Arkası da böyle. Çok güzel, yumuşacık ve esnek bir yapısı var. Bunu şimdi mesela kemer olarak makrome iple ördüğünüzde harika duracaktır eminim. Şimdi tekrar şöyle bir iki sıra daha öreyim. Örnek anlaşıldı sanırım. Bu tunus işinin farklı e, örülüş şekillerinin devamı gelecek. Bekleyin. E, farklı bir e, tekniği daha var tunus işinin. Ben de çok şaşırdım. Tunus işi bir çeşit olarak zannediyordum ben. Ama çok değişik örnekler varmış. Hatta ben e, daha farklı bir yöntemini de e, bandana da anlattım. E, çiçek ve bandana videoma bakarsanız orada anlattım. Evet, yeterli sanırım bu kadar. Görüldüğü gibi örnek böyle. E, şimdi burayı nasıl kapatıyorum onu göstereceğim. Şöyle bakın. Şura takıyorum. Bir de şuradan takıyorum. Şuna. Mesela bak böyle yapabilirsiniz. Farklı ya da sadece şöyle yapabilirsiniz. Şöyle. Yani öndeki şeye takmadan, ipi ilmeğe takmadan bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani bunlar bir fikir sadece. Siz hangisi hoşunuza giderse onu yapın. Şöyle sadece ilmek kaydırma yöntemi de yapabilirsiniz.
Bakın şöyle yaptık, kaydıracağız sadece. <clears throat> Yani tığımızı ip almadan ikincisini hemen şöyle yapabilirsiniz. Böyle. İkisini birlikte alıyorum. Ya da onu almadan sadece bunu alarak ilmek kaydırabilirsiniz. Diyorum ya, fikir sonuçta. Siz hangisini beğenirseniz onu yapın. Böyle. Ama bence e, örerek yapmak daha mantıklı. Çünkü böyle biraz çekiyor gibi. Biraz esnek tutabiliriz. Şöyle yapayım ben en son. Buna karar verdim. Böyle. Birleştirelim. Yani e, kapatmış oluyoruz şeyi. Ama böyle de delik oldu. Yok, beğenmedim bunu. Yine ben böyle yapayım. <laughs> Şöyle yapıyoruz ya. Hemen ilmek yaptığım gibi. Şöyle. Bunu beğendim. Bu daha iyi oldu. Bakın. Normal. Bir ilmek oluştu. Bu daha güzel, değil mi? Birkaç çeşit denemiş olduk en azından. Deneme yanılmayla güzelini bulmaya çalışıyorum ve sizlere sunmaya çalışıyorum. Umarım memnun kalıyorsunuzdur. Memnun beğeniyorsanız anlatımlarımdan ve örneklerimden memnunsanız yorumlarınızla e, ifade ederseniz teşekkür ederim. Allah razı olsun derim. Ayrıca arkadaşlar <clears throat> lütfen kanalıma yeni gelen arkadaşlar lütfen ben geldim siz de beklerim. Abone oldum gibi cümleler lütfen kullanmayın. Ben zaten gelen kanalı olan herkese dönüş yapıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir e, ne diyelim eser çıktı ortaya. Bu tabii ki benim fikrim değil. Yapanın fikrine saygı duyuyoruz. Teşekkür ediyoruz her kim ilk icat etmişse. E, pembesi şöyle göstereyim bakın. Bakın oldukça dönme, kalın ipte olduğu zaman daha az dönüyor. İnceye de daha çok dönüyor. Ama bunda bakın tamamen dönüyor. Zincirin üzerine başladığımda normal başlananda bakın böyle kıvrılıyor. Tavsiye etmem onu yapmanızı. Böyle yapabilirsiniz benim yaptığım gibi. Şöyle rengarenk örnekler ortada. Beğenilerinizi sunuyorum. Lütfen en az üç dakika izlemeden beğeni butonuna basmayın.
Beni izleyen tüm arkadaşlar, bana destek olan tüm arkadaşlardan hepinizi, hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Daha güzel şeyler görmek istiyorsanız takipte kalın ve zili açın. Hadi bakalım. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.